Merhaba arkadaşlar, adım Kosta. Şu anda Pangrati'deyiz. Burası 77 metrekare bir renove edilmiş bir daire. Biraz önceki videomun sanki copy paste'iymiş gibi. Burası bir inşaat firmasının, bu inşaat firması bu şekilde renovasyonlar yaparak mülklerini satıyor. Çok merkezi bir noktadayız. Pangrati burası. Bu evin evrakları satışa hazır. Yani 5-6 gün içinde kontrat yapılabilir durumdayız. Buyurun evi biraz gezelim. 77 metrekare, 3 tane yatak odası var. Enteresan bir ev. Ben beğendim. Burası oturma odası ve mutfak. Biraz önceki evde de şu tarz bir mutfak var. Buzdolabı, bir önceki videoda buzdolabı gerçek değildi. Bu gerçek, bütün bu malzemelerin hepsi bu fiyata dahil. Fırını, davlumbazı, burası. Çok enteresan detaylar var bu evde. Televizyon. Burası şöminesi. Üçüncü kattayız. Burada bir oda var. Çok enteresan bir şey var. Göstermek istiyorum. Gelin. Burası bir yatak odası. Yataklar şu şekilde. Yani bunu da yapacağımı <laughs> beklemiyordum ama mobilyalı olunca ev. Şöyle enteresan bir detay var burada. Göstereyim size. Yukarıda bu odanın üst tarafında pencere var. Ama nasıl açılıyor bilmiyorum. Bir dakika. Bakın. Dixie Boy. Şurada penceresi bu şekilde elektronik olarak açılıyor ve elektronik olarak kapanıyor. İlk defa gördüğüm bir şey, ilk defa gösterdiğim bir şey bu. Öteki odalara bakalım, gelin. Sol tarafta bir yatak odası. Ev gayet aydınlık. Ev gayet aydınlık. Burası bir yatak odası. Burası rahatlıkla 1000 euroya kiraya verilebilir. Gardıroplar güzel yapılmış. Balkon bir hayli geniş ve sessiz. Burası Pangrati'nin çok ana bir caddesinde. Çok ana bir caddesinde. Klimaları var. Öteki odalara gidelim. Öteki odalara gidelim. Ondan sonra balkona çıkacağız. Burası arkadaşımız gösterecek kurutma odası. Ha, burası yatak odası ve burada bir master bedroom var. Evin dolabı bu. Şöyle bir detay var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi de var. Her şey dahil. Fiyatı 270 bin euro. Gelin. Balkona çıkalım. Ha, şuradan çıkalım. Gelin.
Burası bir hayli geniş bir balkon. Sessiz. Karşı tarafta Lekabetus Tepesi gözüküyor. Gerçekten çok merkezi, çok çabuk kiralanacak bir daire burası. Çepeçevre bu şekilde buradan. Doğalgazla ısınıyor. Kombisi şurada gözüküyor. Kombisi orada. Ev gayet aydınlık ve güzel. Gelin. Şurası da balkonun devamı. Yunanistan'da balkonlar metrekarenin içinde sayılmıyor. 77 metrekare. Burada yaklaşık bir 20-25 metrekarede şey var. Balkon var. İçeri girelim. Videolarımı çabuk olsun diye monte etmiyorum. Montaj yapılmıyor. Bu dönem çok hızlı bir dönem ve biz şu 250'den 500'e geçtiğimiz dönemde evrakları hazır mülkler bulmaya çalışıyorum. Burası dediğim gibi 6-8 günde satışı gerçekleşebilecek bir ev. Videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.